Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Kerkük'ten, Türkmeneli bölgesinden buraya yığışan ve buradan inşallah Mersin'e Türkmeneli Gençlik Kış Kampı'nın 3. mevsimini yaparıq. YTB sponsorluğunda Türkmeneli Öğrenci Gençler Birliği, Irak Türkmen Cebhesi ve onun yanında Irak Türkleri Öğrenci Gençler Derneği ile beraber inşallah bu kampa katılan bütün kardeşlerimiz ve bacılarımız mutlu anlar yaşarlar. Oradaki faydalardan, oradaki kültürden, oradaki deneyimden memleketimize fayda katarlar, milletlerine fayda katarlar. Gayemiz her zaman milletimizi ve gençlerimizi mutlu etmektir. Bugün Kerkük'te inşallah kalkacaktı otobüsler. Mersin'de 5 gün orada kalacaklar. Orada çok güzel programlar ayarlanıp özler için. Şehir gezisi, onun yanında da aynı zamanda spor aktiviteleri, onun yanında da gençlerimiz için güzel eğitimler hazırlanıptı. Umarım gençlerimiz her zaman mutlu olsunlar ve bu da özellikle əsasi Türkmen okullarına mahsus yapılmıştır. Ve aynı zamanda Bağdat'tan da almışıq. Telafer'den Mendeli'ye kadar bütün köylerden, bütün kasabalardan, bütün illerden yaşayan her de Türkmen kardeşimiz var ise oradan almışıq. İnşallah bu kampın devamını her zaman söz verdik, getiririk de Allah'ın izniyle. Bu kış kampıdır. İnşallah yaz kampında yapacağız. 280 öğrenci katıldı buna. İnşallah bu kampta bir vesile olur, milletimize bir hayır olur ve aynı zamanda da gençlerimizin ileriye ufuklarını daha fazla açılmakta bir vesile olur. Biz de her zaman Türkmeneli Öğrenci Gençler Birliği, Türkmen gençlerinin Türkmeneli'de yaşayan her de var ise yanındayıq ve inşallah da her zaman hizmetlerindeyik.